Merhabalar. Bugün çok özel bir konukla karşınızdayız. Metin Sinan Arslan'la Galatasaray'daki son dönemdeki gelişmeleri, öyle deyince insanlar transfer zannedebilir, hayır hiç alakası yok. Ee, kara borsa konusunu ve biraz da Galatasaray'ın yapısal e, durumunu, yapısal olarak nelerin aslında iyi, nelerin aslında kötü gittiğine dair konuşacağız. Sevgili Serdar Kelleci ile birlikte biraz yoracağız bugün e, <laughs> Metin Bey'i.
Estağfurullah.
Kendisi e, hukukçu, avukat. E, Galatasaray'da e, genel kurulları defalarca yönetmiş. Galiba çift taneye doğru gidiyorsunuz o konuda.
dokuzda bıraktım galiba.
dokuzda mı kaldı? <laughs> Bir tane daha istiyormuş o zaman. Ee, yani sonuçta o anlamda da hani hukuk bilgisine de e, Galatasaray'ın hem tüzüklerine hakimiyet konusunda hem e, dernekler kanunu üzerinden de işte bütün bilgisiyle birlikte hani e, şahsen benim de pek çok konuda e, bir şey yerde tıkandığımda soru sorup de, cevap aldığım bir e, değerli hukukçu. E, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, yani Galatasaray'ın evet bahsettiğim gibi yapısal tarafını konuşacağız ama hani bu kara borsa meselesini ben önce oradan başlamak istiyorum ve biraz onun e, o o yapıyla da hani e, uyumu ya da uyumsuzluğu üzerine de devam ederiz. E, şimdi Galatasaray'da e, yani maçlar için satışa çıkan biletlerin çok uzun süredir kısa sürede tamam tamamen tükendiğini gördük. Ama bu iddialar ortaya atıldıktan sonra Young Boys maçı gibi çok çok önemli bir maçta dahil olmak üzere e, hani Santra'ya dakikalar kalaya kadar satışta bilet vardı. E, sadece bu bile aslında benim kafamda şüphe uyandıran bir şey. Yani bugün artık hani iş o noktaya geldi ki e, ama işte hackerlar, ama bot hesaplar vesaire bir kara borsa sistematiğinden artık e, en tepedeki insanlar da bahsediyor ama e, yani bu iş hani niye buralara kadar geldi? Niye bu kadar kıyamet koptuktan sonra bilet mevcudiyeti oluşmaya başladı maçlardan önce? Nasıl görüyorsunuz o konuyu?
Bir defa ben yönetimde değilim biliyorsunuz. Ben evet. sadece dışarıdan okumamı size aktarabilirim. Ee, bu biraz önce belirttiğiniz gözlemi biz hep, ben de bir tarafta olarak paylaşıyorum. Ve anlaşılıyor ki bilet sürecinin yönetiminde iyi gitmeyen şeyler var. Bunu ben de görüyorum. Yani bunu kara borsaya karışma, organize bir kara borsa yapma, kulüp yönetimiyle iç içe o manada söylemiyorum. Ama bilet yönetimi işinin e, kulüpte e, ehil eller tarafından yönetilmediğini söylemek mümkün. Sadece son dönemde alınan birçok tedbirin dahi ard arda alınan tedbirler gösteriyor ki bunlar iki üç ay önce pekala alınabilirdi. Belki bir yıl önce. Şöyle düşünün, şöyle bir örnek vereyim. Galatasaray iki sene önce, iki senedir şampiyon. Zannediyorum dışarıdan baktığım, gördüğüm kadarıyla bizim kombine servisinde çalışan arkadaşlar Daha önce de çalışan belki on kişi, rakamı atıyorum sekiz olabilir, on iki olabilir. Ama hiç değişmeden aynı ekip devam ediyor. Şimdi Galatasaray'ın üç sene önceki kombine satışına bir bakın. Geçen senekine bakın, bu senekine bakın. Çağlar kadar fark var arada. Yani dağlar kadar fark var. Şimdi aynı ekibe bir anda kaldıramayacakları bir yük gelmiş bir defa benim gözlemlediğim kadarıyla. Altından kalkamıyorlar. Ha ben o ekipte yanlış var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Ama belli ki bu artan potansiyeli e, iyi idare edememişler. Bunu görüyorum. Yani şimdi şimdilik söyleyebileceğim şey bu.
Ee, yani yönetim kurulu bu konudaki ilk resmi açıklamayı Young Boys maçında saatler kala, yani İstanbul'daki maça saatler kala yaptı ve iddiaları ilk o günkü açıklamada işte haksız iftira, iddia sahiplerinde işte Galatasaray düşmanları gibi sıfatlarla nitelediler. Ee, ama bu açıklamanın ertesi günü de yönetim kurulu üyesi Ali Yüce, e, Şampiyonlar Ligi Playoff rövanş maçımıza saatler kala resmi hesabımızdan paylaşılan açıklamanın usulü ve zamanlaması şahsım adına bir karar almayı zorunlu kıldı diyerek istifa etti. Ee, bu açıklama, yani Ali Bey'in de istifa kararı düşünüldüğünde sanki e, bu eleştiriyi bir kere, yani kötü bir iletişim anlamındaki eleştiriyi hak ediyor gibi duruyor. Artı bazı yönetim kurulu üyelerinin o zaman ya da en azından belki sadece Ali Bey'in onay alınmadan imzası konmuş gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Şimdi son divanda Sayın Başkan, yani ben kulaklarımla duyduğum için bunu söylemek durumundayım. Bütün yönetim kurulu üyelerinin rızası ve onayı var dedi. Bunu söyledi. Artık bilmiyorum, Ali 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 Yüce katılmadı o gün zannediyorum divana. Olsaydı hayır öyle değil derdi veya sonradan da diyebilir pekala. Ha, şeyi biliyoruz ama onlara dahi hani Ali Yüce esasa ilişkin bir itirazda bulunmamış. Ancak zamanlama ile ilgili şerhini koymuş anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bildiriye onayı var Ali Yüce'nin. Onda herkes hemfikir. Ama zamanlama ile ilgili itiraz var. Ya zaten şimdi Ali onu dedi, öbürünü dedi, çok önemli değil. Bence bu süreci genel olarak kötü yönetti yönetim. Yani pek çok süreci kötü yönettiği gibi. Bunu ta yaz başına kadar çekebilirim ama sorduğunuz sorudan sapmamak için burada kalıyorum şimdilik. Bu süreci ben mesela burada kulübün e, içinde olduğu bir organize bir şebeke olduğuna inanmıyorum, inanmak istemiyorum açıkçası. Ama o kadar kötü yönetiliyor ki dışarıdan bakan bir insanda ya acaba mı sorusuna neden olacak kadar büyük hatalar yapıldı. Mesela bu açıklama bu dille olmayabilir ama bir ay önce yapılabilirdi. Bir ay önce yapılsaydı ve bunun gerekli hukuki aksiyonları alınsaydı bugün Galatasaray pek bambaşka bir şey konuşabilirdi. Ancak bu açıklamayı ancak son dakika yaparsanız, onu da böyle kritik bir maça saatler kala yaparsanız işte bu eleştiriler ve böyle tepkiler alıyorsunuz maalesef. Lazım.
Ali Yüce'nin istifasını söyleyince siz de Dursun Özbek'in ilk yönetiminde bulunmuştunuz. Yani denetimdeydiniz.
Evet. Bulundum.
Siz de bir istifa mı etmiştiniz?
Ben de istifa etmiştim. Evet.
Neden istifa etmiştiniz?
Ah, o çok uzun bir hikaye ama yani söyleyeyim. Kaydı açık üyelikler, hani aidat adamı ödemeyen üyelikler meselesi vardı.
Evet, evet.
Onların topluca üyeliklerinin düşürülmesi gibi bir karar alınmıştı.
E, ya bu kulüpte çok tartışılan bir şeydir.
Evet, doğru. Doğru.
Bir grup üye hep bunu söyler. E, belki de doğru olan odur ama benim içinde olmadığım bir de yani genelde yönetim kurulu toplantılarına denetleme kurulu üyeleri de katılır. O böyle biraz fekompli oldu. Böyle bir karar alındığını duyunca da her yönetim kurulusu kurulu toplantısında ben çağrılırken o toplantıya ben çağrılmadığım zaman manidar buldum ki onu benim karşı olduğum bir e, karardı o.
Hmm.
Yani bir anda hepsinin düşürülmesi, uyarı yapılmadan düşürülmesi.
Evet.
Yoksa ben de adam ilgilenmiyorsa düşürülebilir. Ondan dolayı yani mesele oydu.
Ee, bu bahsedilen açıklamanın bir gün sonrası, Young Boys maçının bir gün sonrası yirmi sekiz Ağustos'ta bu kez Galatasaray Spor Kulübü imzasıyla yine bir açıklama yayınlandı siteden.
Evet.
Orada e, Başkan Dursun Özbek'in e, yirmi üç Ağustos'taki elinde belge bilgi olan herkes kulübe başvursun ifadesine de atıfta bulunuldu. Ve e, geçen süre içerisinde sadece bilgiler değil, yapılan tüm şikayetler ihbar kabul edilmiş. Bu şikayetlere konu olan her işlem üzerinden PASO yetkilileriyle, yani Passolig yetkilileriyle irtibata geçilmiştir denildi. Şimdi burada yani kaç tane işlemden bahsediliyor olabilir? Yani bu konuda bilginiz var mı?
Yok. Şimdi zaten bu meselede şöyle bir problem var. Bunu söylediğimiz zaman da bazı abilerimiz, büyüklerimiz tepki veriyor. Burada biz neden bahsettiğimizi bilmiyoruz zaten. Bakın biz e, bir grupta o örneği verdim. E, ben bu, bu süreçte e, bu Kafka'nın davası vardır. Orada Joseph K. diye bir karakter var. Adam bir sabah uyanır. Derler ki hakkında bir dava var. Neyle ilgili? Geçmişini sorgula. Ama neyle ilgili? Nasıl savunma yapacağım? Sen bulacaksın. Sen bulursun ne yaptığını. Ve bütün bir kitap bu sorgulamayla geçer. Bu otoriter rejimlerin bir şeyidir. Yani karakterize edilmiş figürüdür Joseph K. Ezdiği e, zavallı birey, bireyin e, işte sembolize ettiği kişidir Joseph K. Şimdi burada da diyorsun mesela siz de soruyorsunuz. Kaç tane? Ne bileyim. Çünkü bir gün birisi çıktı. Bir meslektaşınız çıktı. Ben o da yalan söylüyor demiyorum ama ona bir bilgi gelmiş ve o bir şey söyledi. Doğrudur. Emniyetten öyle bir istihbarat gelmiştir. Peki biz ne yapacağız? Onun üzerine bir abimiz bir şey söyledi. O da ifade verdiler dedi. Hiç kimse ifade vermedi. Adları ne? Belli değil. Söyler mi? Gizli diyor. Peki sen nereden bildin? Duydum. Kimden duydum? Haluk'tan duydum. Haluk kimden duydu? Haber kaynağı gizli. Fasit dairede dönüyoruz. Onun üzerine Fatih abi girdi devreye. Fatih abi tabii daha büyük bir efekt yarattı. Ama son tahlilde Fatih abi de bir şey sunmadı. E, ya bir şey yok.
Ortada belge yok.
Biz şu anda Haluk Yürekli'nin duyumunu aldığı bir soruşturmanın Tartışmasını yapıyoruz. O beş saatlik toplantıda siz yoktunuz haklı olarak. Yani beş saatlik toplantı yani esasında hani bir çıktı alalım desek bir çıktısı yok.
Peki o toplantıya gelenler, en azından üyelerin de beklentisi neydi o gün? Ya veya divanda bulunanlarla, divan toplantısından bahsediyorum.
Divan toplantısından bahsediyoruz değil mi?
Hani basına kapalı olan toplantı.
Şimdi bir defa basına kapalı olunca şunu bekliyorsunuz. Bu konuyla ilgili belgesi, bilgisi olanlar şimdi sorumlu davrandılar herhalde aleni toplantılarda ve bazı şeyleri söyleyemiyor.
Evet.
O gün gelince evet bakın benim, ben şunu duydum. Ya diyebilir. Bunu size adını veremeyeceğim bir istihbaratçıdan duydum. Öyle ya.
Evet.
Veya işte bir gazeteci haber kaynağını bana açıkladı, haber kaynağı şuymuş diyebilir. Veya bir belge gelir, isimsizdir. Delil, şey de imzasız da olabilir. Mail gelmiştir. Biz ona karine deriz hukukta. Bunların hiçbiri denmedi. Daha önce denilenlerin çok daha minimalize edilmiş halleri söylendi. E, iş bir vergi ödeme tartışmasına indirildi. Ve yani ben hakikaten şaşkınlık içinde izliyorum yani Galatasaray'ı.
Peki hukuksal anlamda şu olmuş olabilir mi? Eğer bu dava soruşturma aşamasında aman bu belgeyi sakın kamu e, oyuna sunmayın, kamuya sunmayın kimsenin. Yani
O zaman niye? Bir dakika. O zaman şu soruyu sorma hakkımız yok mu?
ben bilmediğim için soruyorum bu arada.
Yok yok haklısınız. O zaman ben de eğer bu soruşturma iddia ettikleri gibi hakkında tırnak içinde kısıtlama kararı verilmiş bir soruşturmaysa bu ne demek?
Evet, evet.
Hiçbir bilginin sızmaması gerekir.
Hı, hiçbir bilginin.
Siz niye bunu sızdırıyorsunuz? Yani o zaman ben de şunu deme hakkına sahip değil miyim? Siz acaba bu soruşturmayı sonuçsuz bırakmak için mi bunları afişe ettiniz? Niye yaptınız böyle bir kötülüğü Galatasaray'a? Eğer böyle bir şey varsa. Şimdi bakın bu öyle bir fasit daire ki sorduğunuz zaman gizlidir diyorlar. Peki gizli. Peki duralım o zaman. Neyi bekleyeceğiz biz? Hep beraber bir kara borsa var. Yani sırtımızı koltuğumuza yaslayalım ve lütfen son üç ayı düşünelim. Ne var? Yani bir, bir şey söylensin. Bir tane T R T muhabirinin yaptığı paylaşım dışında benim şahit olduğum somut hiçbir şey yok. Şey var, bir vaka olarak bilet bulunamaması var. Şimdi bak o ayrı bir şey. Ona gelelim.
Evet.
Ama bunu kara borsa dediğiniz zaman ve organize bir işe getirdiğiniz zaman ve koca bir kulübü sanık sandalyesine oturtmayı başardınız şu anda. Bunu yaptığınız anda o zaman siz yöneticilerle bu kara borsayı yapanlar arasındaki linki ortaya koymanız gerekiyor. Yani e, bu birazcık e, palazlandı. Burada da bilet bulunamıyor. İkisi biri arasında bağ vardır demek olmaz. Bu cadı avı olur.
Ama sonuçta ortada bir e, yani divanda da hani dışarıya gelen e, söylemlerden anladığımız kadarıyla orada yapılan sunumda da bir işte bot hesaplar, e, hackerlar vesaire bir Passolig üzeri tarafından.
Böyle bir ihtimal olabilir dendi. Şimdi ben de gizli diye şey var mı? Böyle bir ihtimal olabilir dendi. Ama evet Ben dedim bakın hiçbir akıl sağlığı yerinde olan insan futbolla ilgilenen kara borsa yoktur demez. Kara borsa tabii ki var. Ama bunu Galatasaray yönetimiyle iç içe soktuğumuz zaman ya bizim bu adamların üzerine gök kubbeyi indirmemiz lazım. Bu, bu çok ağır bir şey. Ben de ne selam veririm ne sabah veririm. En yakınım olsa o kolu keserim yani. Ama e, bu şekilde politik bir operasyona dön, döndürmememiz gerekiyor iddiaları. Benim burada aldığım koku politik bir operasyon yapıldı. Galatasaray politikası. Bak bir örnek vereceğim size. Bir soru soracağım daha doğrusu. Bu kadar kara borsa iddiası ileri sürülüyor. Hep belli isimleri olan yöneticiler söylüyor. Peki bu biletleri satan kim sizce? Kim olabilir? Onların linki olan bir grup olacak değil mi?
Tabii.
Yani adını biz bile söylemeyecek miyiz burada? Yani bir Galatasaray taraftar grubu değil mi? Dikkat edin, en ağır iddialar ileri sürülüyor ama taraftar grubunun adı telaffuz edilmiyor. Ben yaptılar demiyorum. Sadece bir şey işaret ediyorum. Bu kadar ağır iddialar ileri sürülürken taraftar grubunun adının telaffuz edilmemesi neden? Bence cevabı çok açık. Kim bu operasyonu yapıyorsa indirdikten sonra bu yönetimi yerine geldiğinde çalışacağı kimse onunla ilişkisini bozmak istemiyor. Bu çok açık. Yani çünkü birey olarak yönetim kurulu üyelerini tek tek itham edip onların birlikte çalıştığını iddia ettikleri grubu hiç gündeme getirmemeleri tuhaf.
Sizin hani en başta da konuştuk, bir yani denetim kurulu üyeliği geçmişiniz de var. O anlamda hani bütün bu e, konuyla ilgili işte yönetim de açıkladı zaten. Denetim kurulu mevzuattan kaynaklı yetki ve sorumluluklarını kullanarak iddialara ilişkin olarak bir e, inceleme başlattı. Bunu yönetim kurulunda bildirdi dendi ama orada şöyle bir eleştiri var. Yani siz bir denetim kurulu üyesi olarak eski bu eleştiriye katılır mısınız? Sizin burada görüşünüz bence çok kıymetli. Denetim kurulunun gerçekten bütün bu iddiaları incelemeye bir gücü var mı? Yani kişilerin hesaplarına bakabilir mi? MASAK gibi bir gücü yok. Ne bileyim Passolig veya benzeri yerlerden e, data, bilgi isteme imkanı var mı? Yok deniyor. Onun için soruyorum.
Şöyle, güzel soru ama burada da mugalata yapılıyor. Şimdi birincisi demagoji yapılıyor. Şimdi birincisi bizim denetleme kurullarımızın şöyle bir problemi var tabii ki. Bizim denetleme kurulumuz bağlı seçildiği için insanlar orada tarafsızlıkları noktasında tereddüt etmekte haklı.
Başkan.
Bu problemli bir yapı. Bence de bizim denetleme kurulumuz tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi ayrı seçilmeli. Beşiktaş bu dertlerle yaşıyor. Mesela orada bunun problemleri var. Mesela sicil kurulları da ayrı seçiliyor vesaire. Ama bunu yapmayı öğrenmemiz lazım. Yani bu, bu zor diye kaçmamamız lazım.
Bunu ben biraz da biraz daha büyüteyim. Divan açısından da aynı şeyi.
Doğru.
Güçler ayrılığı, yani divanı bir tarif etmeniz.
Güçler ayrılığı böyle. Yani zor bir yönetimdir bu. Zor, yani bunun yönetişimi zordur ama bunu becermemiz lazım.
Evet.
Bu ayrı. Doğru. Bunda bir problem var. Ama denetleme kurulu zaten şunu yapmayacak. Denetleme kurulu önce bulguyu tespit edecek. Nedir o? Denet, bakın burada atlan deve bir inceleme yok. Ben de denetleme kurulu üyesiyim. Yapacağım şey şu.
Galatasaray Kulübü'nden geçtiğimiz sene ve evvelki sene yapılan devir işlemlerine bakacaksınız. O devir işlemlerinin de süreklilik arz edip etmediğine bakacaksınız.
Aynı kişilerin sürekli devir yapıp yapmadığı, aynı kişilere sürekli devir yapılıp yapılmadığı.
Evet. Evet. Aynen böyle. Veya bakın aynı şey kulübe devir yapılmıştır. Bakın bu da önemli. Kulübe devir, devir diyoruz ya mesela ben gitmiyorum maça, oğlum gitmiyor. Hep kulübe devret oğlum. Kulübe devrediyor. Kulüp hep aynı isimlere devrediyorsa bu da problemli bir iştir.
Hmm.
Şimdi bu eğer otuz yirmi kırk ise problem değil ama aynı yedi yüz kişi ise hep, aynı bin kişi ise bunu bir, bir bulgu olarak alır denetleme kurulu ve ondan sonra der ki ben bunu kendi kulüp datayımda, zaten denetleme kurulundaki insanlar bunu kavrayamayacak adamlar değil ki. Bunu daha baştan onların yapacağı incelemeyi itibarsızlaştırmak için söylüyorlar. Başka bir şey değil bu. Yani adam bu bulguyu alacak. Oradaki insanlar da koca koca firmaların auditleri. Niye kendi haysiyetini burada şey yapsın? O olguyu alacak. Diyecek ki ya burada hep aynı beş yüz kişinin şeyi yapıyor. Ey Cumhuriyet Savcılığı diyecek ki bunu divanda denetleme kurulu başkanı da söyledi. Bence iddialı bir şey söyledi. Bizzat savcılığa vereceğim dedi.
Bu belgedir işte.
Bu belge bundan sonrasını savcılık alacak. Tersten düşünelim. Savcılık ne yapacak zannediyorsunuz? Savcılık da önce kulüpten sürekli devirlerin listesini ister zaten. Ya bu biz hepimiz aynı okullardan çıktık. Yani maliye, muhasebe, denetim, hukuk. Hı hı. Tamam mı? Kafamız aynı. O da zaten üstünde böyle bir angarya almaz ki. O da diyecek ki önce bu devirleri tespit et, bana al. Bunu aldıktan sonra diyecek ki savcıya ben bu adamların ifadesini alamam, para hareketlerine bakamam. Bilmem. Tabii ki bakamaz. Ondan sonra savcıya bu paketi verecek. Bundan sonra sen yürü diyecek. Yani sistem böyle çalışır.
Süreç bu.
Yani böyle çalışır. Yani audit firması da aynı şeyi yapacak.
O zaman çok zor bir süreç değil aslında.
Bence değil. Bence değil. Zaten yani e, o yüzden kulübün bunu iyi yönetmediğini düşünüyorum. Bu manada iyi yönetmediler.
Daha şeffaf olabilirlerdi o zaman.
Daha şeffaf olabilirdi.
Ya ve hatta şöyle yapamaz mıydı yönetim kurulu? Ya gelin bakın bu dataları kimler istiyorsa biz hani tabii ki yetkili kişilerden bahsediyorum.
Ya bunu bakın Ahmet Mehmet bakamaz ki bunu. Şimdi o, o iş yetki.
Yetkili kişilerden bahsediyorum elbette.
Tabii tabii. Yani mesela bir buçuk ay sonra yaptığı açıklamayı denetleme kurulunda bununla yetinilmeyeceğini düşünüp falanca o denetim firması işte Big Four'dan gelsinler baksınlar denebilirdi.
Yani Dursun Bey'in dava dilekçesinde hani soruşturma açılsın vesaire dilekçesinde bu ibare var mı mesela? Ya gelsinler baksınlar.
O yok ama o an, yani şimdi o, onu hatırlamıyorum.
Hı.
Onu ben görmemiş olabilirim. Şeyde gördüm çünkü. Ee, Fatih abinin yayınında gördüm.
Evet.
Ona çok dikkat edemedim. Yani.
Ee, o hazır tam o dilekçeye gelmişken orada benim mutlaka sormak istediğim, görüşünüzü merak ettiğim bir konu var. Ee, yani <clears throat> Sayın Dursun Özbek'in yirmi dokuz Ağustos'taki açıklama o. Ee, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat ettiği belirtiliyor kulüp sitesinde.
E, ve e, bu iddialarla ilgili olarak da bir suç duyurusunda bulunulduğu ifadesi kullanılıyor ama bu başvuru gerçekten kara borsa ve bilet yolsuzluğu iddiasının açıklığa kavuşması için mi, yoksa hani bir grupta iddialar asılsız, bunları ortaya atanlar cezalandırılsın suç duyurusu var burada, öbürü yok diyorlar.
Her ikisi de. Her ikisi de. Yani benim gördüğüm, benim gördüğüm şeyde de hani medyada, sosyal medyada gördüm. İşte Fatih abinin yayınındaki şeyi büyütmüşler. Oradan gördüm. Ee, yani benim gördüğüm diyor ki böyle iddialar var. Eğer bu iddialar geçer, bu iddiaları araştır. Eğer geçersizse de bu iftiraları atanlara hesap soruyor. Bence iki ayaklı.
İkisi bir arada.
İkisi bir arada, evet. Ben öyle anladım okuduğumu.
Ama mesela orada şöyle bir eleştiri var. O zaman niye e, daha böyle organize suçlar tarafında değil de basın bürosunda sadece iddialara bakılıyor, olmuyor mu o zaman deniyor.
Evet.
Onu siz yönlendiremiyorsunuz. O başsavcı onu yönetiyor. Sen gidip ben buraya vereceğim. Yani muhtemelen ben şöyle olmuştur.
Biz işin hukuk taraflarını hiç bilmediğimiz için <laughs> yani
Yok, ben de açıkçası bir de başka, orada ben yanlış hatırlamıyorsam başsavcının imzası var yanlış hatırlamıyorsam. Yani bilmiyorum, evrak yanınızda mı göreceğim diye.
Şeyiz, gittiğimiz zaman savcıyı seçebiliyor muyuz?
Hayır, seçemiyorsunuz ama Galatasaray Kulübü Başkanı'na gittiği zaman veya Fenerbahçe Başkanı gittiği zaman onu bizzat başsavcı ağırlayabilir. Bizzat şikayetini alabilir. Bu olabilir.
Hı.
Yani işin makama gösterilen nezaketten dolayı olur.
Onu da yine o yönlendirecek.
O başsavcı da o, o dosyayı birine tevzi eder.
Anladım. Yani oradaki birimi de yine o başsavcı seçer. Yani Galatasaray Kulübü Başkanı onu seçemez anladım. O mu?
Yani oradaki eleştiri şu. E, neden bir eski bir tabi ceffel kalem bir dilekçe yazmadın? Orada da bu işin adını sanını koymadın ve e, işte orada örgütlü suç demedin, bunu demedin, şunu demedin deniyor.
Ha.
E, çünkü buna inanmıyor başkan. İnanmadığı için neyse iddia araştır, karşıtını da araştır diyor.
Hı.
doğru değilse de iddia sahiplerine şey yap.
Araştır diyor. Yani
Ama bu Galatasaray vicdanını biraz hafifletmek için o yöntemi seçemez mi?
ya ben de açıkçası ben açıkçası çoğu insan bana katılmıyor. Ben bu suç duyurusuna da karşıydım açıkçası. Ben bunu doğru bulmuyordum yani. Ben önce kulübün dinamiklerinin veya data e, gittiğimiz bağımsız denetim şirketinin takım bulgulara ulaşmasını ancak ondan sonra yol alınmasından yanaydım. Ya bu söylediklerim hoşa gitmeyebilir ama ben yani Ali Sami Yen Bey'in koltuğundaki insanın e, kendi kulübünü de böyle zan altında bırakacak bir dilekçe vermesine karşıyım açıkçası.
Hı hı.
Ve o gün de çok üzüldüm.
Bu muallakta bir dilekçe değil mi o zaman?
Evet, ben çok üzül, üzüldüm o dilekçenin verildiğinde.
Yani bağımsız denetim fir bağımsız denetim firması az evvel bahsettiğiniz
Ben, ben o dilekçeye taraf değilim yani. Yani birileri memnun olsun diye iş yapılmaz yani.
Yani ben bu cevabınızdan şunu anlıyorum, pardon. Ee, yani o başvurunun yeteri kadar sert olmadığı yönünde bir eleştiri varken siz mevcut halini bile gereksiz bir şekilde sert buluyorsunuz yani.
Ben onu gereksiz buluyorum. Ben önce bulgulara ulaşılmasını, bulgulara ulaşılması halinde savcılığa gönderilmesinden yanaydım. Yani resen yürütülüyorsa zaten şu olur bakın. Zaten varmış, CİMER'e falan yapılmış. Ben işin psikolojik yanındayım. Yani bizim için başkan çok önemli bir tarihi bir makamda oturuyor. Orası Ali Sami Yen Bey'in koltuğu. Şimdi o koltukta oturan insanın Galatasaray markasını kara borsacıyla özdeşleştiren O algıyı yaratacak bir dilekçenin yanında ya, ya sağında solunda olmaması lazım. Ben o zaman da bunu söylemiştim ilgili arkadaşlara. Yani bu üzüntümü belirtmiştim. Bugün de aynı yerdeyim. Yani ben ben o dilekçenin verilmesine karşıydım yani. Toplumun gazını alacağız diye üç beş kişi alkışlayacak diye iş yapılmaz ki, kimse beğenmedi zaten.
Hukuken mi karşısınız buna?
Hukuken de anlamı yok.
Anlamı yok.
Anlamı yok. Yani ne iş, yani ne yapıyoruz biz? Kendi kendim hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. Hayır, bulunmuyorum. Şimdi bu eleştiri yapanlar diyor ki sen kendi hakkında suç duyurusunda bulunmamışsın diyor. Şimdi bunu herhalde başkan şundan yaptı. Benim gibi Galatasaraylıların, yani geleneksel Galatasaraylılar diyelim. Ya sen nasıl kendi kulübünü ihbar ve şikayet edersin diyeceğimizi düşündü büyük ihtimalle.
Hmm.
O yüzden ortaya karışık bir ifade vermiş açıkçası.
O zaman o denetim firması bunu denetim firması tespiti yapsaydı az evvel bahsettiğiniz Passolig'te kim kime devretmiş vesaire, o zaman bu belgenin bir nitelikli belge olması sağlanabilirdi diyorsunuz.
Ben size Türkçesi bu yani, evet. Tabii bakın o zaman biz şunu hiç unutulmasın. Galatasaray, Beşiktaş gibi kulüpler, Fenerbahçe gibi kulüpler kamu yararına dernektir aynı zamanda. Burada çalındığı zaman mal hırsızlık olmaz, zimmet olur. Tamam mı? Yani buradaki her şey kamu malıdır.
Evet.
Dolayısıyla bir bağımsız denetim firması, hatta kendi denetim kurumumuz bir tespitte bulunduğu zaman, bir şüphe şüpheyi yakaladığı zaman onlar zaten bunu tevdi etmek zorunda. Bunu ilgili Cumhuriyet Savcılığına, mahalli işte idari birimlere vesaire tevdi etmek zorunda. Saklayamaz ki. Ama şimdi biz dedik ki ey devlet gel kulübe otur, ne yapıyorsan yap.
Peki dernek dediniz, oradan e, sorayım. Galatasaray bir dernek. Galatasaray'da son dönemde dernek içinde çok dernekler olmaya başladı. Ve Galatasaray'da başkan vekilliği vesaire, bu derneklerle mi ilintili bu kadar çok başkan vekilinin çıkması, dernekçiliğin, yani dernek içinde dernekçiliğin Galatasaray'a yararları ve zararları ne olabilir uzun vadede ve kısa ve orta vadede?
Vallahi benim için yani Galatasaray, ben benim için Galatasaray siyasetindeki en temel organ genel kurul. Tamam mı? Ne liselilerin derneği, ne sporcuların derneği, ne iş adamlarının derneği.
Hı hı.
Yani ben meşruiyetin genel kuruldaki üyelerden hep onlar meşruiyetçi bir adamım ben. Şimdi son dönemde benim gördüğüm bu e, Sayın Başkan Haziran'dan itibaren e, esasında benim gündemimde bu vardı açıkçası. Şu kara borsa meselesi girmeseydi ben bunu sizle de konuşmuştuk.
Evet.
Bu ben bu konuda çok dertliyim. Çünkü Sayın Başkan seçmenleriyle, ona oy veren üyelerle veya vermeyen üyelerle siz seçime gittiğiniz zaman bir bir kavilleşiyorsunuz orada. Yapmayı vaat ettikleriniz ve yapmamayı vaat ettikleriniz. Şimdi mesela hiç kimse Dursun Özbek'e şunu diyemez. Sen Florya'yı yapmayacağım dedin ama yaptın diyemez. Bunu Sayın Başkan yapacağını vaat ederek geldi. Ne bileyim Bankalar Birliği'ni yapacağını söyledi. Ama Sayın Başkan şunu hiç söylemedi. Ben Galatasaray'ın yönetim şemasını tamamen çevireceğim, tersine çevireceğim demedi. Benim için çok önemli bu.
Terse çevriliyor mu şu an peki?
E şöyle bakın ben size söyleyeyim. Şu anda başkan şunu diyor. Dernekle işte oradaki Kalamış'la, Florya ile falan siz üyeler ilgilenin. Burada takılın tabiri caizse.
Ama daha önemlice ciddi işlerle biz e, futbol, Florya, Kemerburgaz işlerini ben e, adını okuyayım, GİSİAD'la halledeceğim.
Evet.
Çok açık bu. Yani belli bir dernek diye ben böyle maskeli konuşmayı da sevmem yani. GİSİAD çok önemli işler yapıyor. Galatasaray ekonomik olarak pek çok katkı veriyor. Ama bu Galatasaray'da biz yönetimde bir nevi bir koalisyon var. Oradaki bir pek çok kesim orada kendini görebilmeli. Benim gördüğüm şu anda Sportif A Ş resmen taşerona verilmiş durumda. Şimdi mesela orası geçmiş yıllarda beş altı üyeydi. on bire çıktı. Şimdi esas sözleşmesi tekrar değişti. on altıya çıkıyor. Ve o on altıda neredeyse kahir ekseriyeti GİSİAD'ın üyeleri ve eski başkanları. Tek tek bakın ayrı hukukumuzun olması lazım ama doğruya doğru, yanlışa yanlış dememiz lazım. Bu sürdürülebilir bir şey değil Galatasaray'da. Ve buna karşı çığ gibi büyüyen bir tepki var. Özellikle seçilen bir üyeye karşı da benim de özellikle tepkim var. Yani Abdullah Kavukçu. Yani istiyorsanız sorarsanız da söylerim yani. Ama ee, bu Sportif A Ş'nin yapısı hele dört başkan vekili. Şimdi bu, bu ayrıca bir yanlış. Şimdi bakın dört başkan vekili, ben hep onu söylüyorum. Kimin başkan vekili bunlar? Galatasaray başkanının başkan vekili. Yani şimdi bir isim söyleyeceğim, o üzerine alacak ama o ismi biz tanıyor muyuz? Ben bile Galatasaray'ın içindeyim, tanımıyorum. Yani Emin İvanov başkan vekili olacak mı bilmiyorum yani. Veya işte Maruf Güneş. Tanımıyorum. Yani Ali Sami Yen Bey'in koltuğunda vekaleten oturacak kişiyi bu kadar tanımamamız normal mi? Yani orada bir sahayı yapsın, iki dozer işte hafriyat kaldıran kişi Sportif A Ş başkan vekili mi olacak? Yani Galatasaray bu noktaya mı geldi? Ben bunu hakikaten hiç kabullenemiyorum. Yani burası böyle parayla koltuk tesis edilebilen bir yer olmaması lazım. Yani herkes, ben beynimi veriyorum Galatasaray'a, o da parasını veriyor. Ben hiç beynimi verdim diye bedel istemiyorum. Kimse de parasını veriyor diye bedel istemez. Çok netim bence yani bu konuda. Abdullah Kavukçu özelinde de şunu söyleyeceğim. Bu tip şeyler, büyük kulüpler. Ben üç büyük kulübe de çok önem veriyorum defa. Öyle, öyle bir fanatizmim yok. Ben bunlara Cumhuriyet'in sac ayakları olarak bakıyorum. Ve bizim bazı değerler noktasında kamuoyunda eğer bir kişiyle ilgili tartışma varsa bizim bu hassasiyeti göstermemiz gerekiyor. Siz daha iyi biliyorsunuz. Dortmund taraftarı, bilmiyorum bu sene başında yakalayabildiniz mi? Rheinmetall diye bir firma. Rheinmetall Almanya'da bir top mühimmatı firması. Rheinmetall Dortmund'un sponsoru oldu. Ve Dortmund taraftarı ayağa kalktı. Yeni iki aylık mesele. Frankfurt maçında pankartlar açtılar, dövizler açtılar, şey yaptılar. Taraftar derneklerinin hepsi açıklama yaptı. Neden? Çünkü Rheinmetall hem bir militarist bir yapı onlar için, bir silah aynı zamanda bir takım karanlık ilişkilerin içinde. Ve adamlar dediler ki Dortmund kimsenin imajını tazeleme, aklama, paklama yeri değil dediler. Şimdi ben açıkçası bizim herhalde Dortmund taraftarından çok daha bağlı olduğumuz değerler var. E, o konuda onlardan alacağımız dersimiz de yok. Ben o yüzden yönetim kurullarımıza, listelerimize girecek isimler noktasında toplumun da kamuoyunun daha zaman hassasiyetini dikkate almamız gerekiyor.
Abdullah Bey noktasında bir iki cümlem daha var. Bir açıklama yazdı biliyorsunuz. Upuzun. Belgesi olan, bilgisi olan varsa gelsin dedi. Ben baktım. on bir Temmuz'da yönetim kuruluna seçildi. on Temmuz itibariyle hakkındaki bütün haberleri temizlemiş. Dolayısıyla kendisine bir belge veya bilgi gösteremiyoruz. Ben Galatasaray tarihinde göreve gelmeden bir gün önce hakkındaki bütün haberleri hakimlik kararıyla temizleten bir yönetici daha hatırlamıyorum. Takdir kamuoyunun.